Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, hazır mısınız? yedi on dört Mayıs tarihlerine niyet aldım. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Hafta hafta bakımlarımıza devam ediyoruz ve burç burç gidiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, dilekler tutulsun. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum ve şöyle fincanımı açıyorum sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi evet arkadaşlar şöyle başlayalım. Siz de görüyor musunuz? Böyle size bir öyle bir böyle davranan bir insan var. Bakın iki yönlü, iki taraflı çıkmış resmen. Yani o kadar artık şaşırmışsınız ki bu insanın karşısında. Bir iyi davranıyor, bir kötü davranıyor. Ya sürekli diyalogda olmak zorunda olduğunuz biri. Ya da çok sevdiğiniz biri ya da çok hayatınızda önemli yeri olan biri. Ama artık bakın çok yorulmuşsunuz. Bir öyle bir böyle davranıyor. Artık siz de nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Kafanızda soru işaretleri. Bu kişi niye böyle diyorsunuz? Arkadaşlar, e, bu kişiyle alakalı ben size şöyle söyleyeyim. Bu kişi kendine has böyle bir insan. Yani belli olmuyor sağ solu. Bir gün öyle, bir gün böyle. Ya onun bu haline alışacaksınız ya da uzaklaşacaksınız. Başka da bir çaresi yok. Çünkü o değişmez. Yani aynı şekilde devam eder. Çok da yoruyor sizi ama. Bunu almışsınız, bezmişsiniz. Bazen e, gitmek, kaçmak, yani bu kişiden uzaklaşmak istiyorsunuz bir şekilde. Ama olmuyor. Bazı mecburiyetler, zorunluluklar da olabilir. Şimdi arkadaşlar e, bir konuda kararsız gördüm sizi. Şimdi birisi diyor ki gel diyor, bak diyor bu iş çok güzel, gel diyor bu işte çalış. Bir kişi de diyor ki hayır diyor, bak o iş iyi değil, sen o işi yapamazsın. Şimdi bu iş hayatıyla ilgili bir şey gibi, kariyerle ilgili ya da işte hayatınızda böyle önemli bir karar aşamasında da olabilirsiniz. Sadece iş hayatı da olmayabilir ama burada birisi sizi bir yöne çekiştiriyor. Gel burası daha iyi diyerek. Siz de arkadaşlar kendi düşündüğünüzde başka bir yer var ya da başka bir yol var. Siz kendi düşündüğünüz durumu seçeceksiniz. Bakın sizi böyle çekiştirip duran kişiye karşı Ee, yani ona olumlu cevap vermeyeceksiniz. Kendi bildiğinizi yapacaksınız. Öyle söyleyeyim. Çünkü bu kişi zaten sizi böyle e, şöyle yap böyle yap derken kendisi öyle öyle yapmıyor. Yani yanlış yönlendiriyor sizi. Bunu fark ediyorsunuz. İş ya da başka bir konuyla ilgili. Bir dileğiniz var ya, çok istediğiniz bir şey var ama o kadar istiyorsunuz ki. Yani arkadaşlar ailenize, hanenize huzur, mutluluk getireceğini düşündüğünüz bir dileğiniz var. Yani şunu diyorsunuz, benim o dileğim olursa böyle haneye huzur gelir, mutluluk gelir, aileye huzur gelir. Hani bu dileğiniz bununla alakalı, bu olacak. Çok da zor mu olur, imkansız mı diyorsunuz da olacak gibi. Yani çünkü sevinciniz var ve hanenize istediğiniz o huzur geliyor arkadaşlar. O kadar ferahlıyorsunuz ki çok ihtiyacınız var ferahlamaya. Çok ikili oynayan insan var ama çevrenizde. Yani şöyle söyleyeyim, göründüğü gibi olmayan iki yüzlü insan çok var. Bir de lafıyla sözüyle sizi inciten, kıran iri yapılı bir adam var. Ya böyle lafları, sözleri, keskin sözleri, kırıcı arkadaşlar. E, bu kişi biraz egosu yüksek bir adam. Yani herhangi bir e, konuyla alakalı diyalogtasınız veya muhatapsınız. Ama bu kişi çok ters bir adam zaten. Onun sanki böyle önünde biri duruyor yani size konuşmasın, konuşamasın diye artık. Birisi sizi böyle korumaya çalışıyor gibi onun laflarından, sözlerinden, negatif enerjisinden. Bir bayan gibi korumaya çalışan da. Arkadaşlar bir konuda yanlış anlaşılmışsınız. Bakın ya çok iyi bir arkadaşınıza ya ailenizden birine yanlış anlaşılmışsınız. Bunu anlayacaksınız. Bir yanlış anlaşılma düzelteceksiniz, konuşacaksınız. Ee, konuşarak arkadaşlar çözeceksiniz. Yani e, neyse yanlış anlaşılan durum aranızda çözülecek. Ee, böyle bir de sıkıntıları bir kenara koyup artık yeniden ayağa kalkmak istiyor. Çoğu aslan burcu arkadaşım için böyle gördüm. Böyle bir şeyleri arkadaşlar artık ertelemeyeceksiniz. Yani şu sıkıntı var işte ertelemem lazım, bu sıkıntı var ertelemem lazım demeyeceksiniz. Ben görüyorum ki siz e, ertelediğiniz her şeyde böyle pişman oluyorsunuz. O yüzden e, artık böyle anında gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bir hedefinizi, niyetinizi e, çok bekletmek istemediğinizi görüyorum. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Aslan burçları olarak şöyle güzel güzel dileklerinizi tutun.
Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Yalnız dileğinizin oluşuyla birlikte sanki böyle e, yani ses getiriyor mu diyeyim, hani birileri de biliyor, öğreniyor dileğinizin olduğunu. Bir kıskançlık yapıyor, imrenme yapıyor. E, bir ses getiriyor dileğiniz ama mutlusunuz. Yani bayağı bir mutlusunuz arkadaşlar. Bir de sevdiğiniz birisi varsa, bakın partneriniz varsa, sevdiğiniz birisi varsa, şunu diyorsanız siz partnerinize ya da sevdiğinize, ya artık bir şeyleri toparla, artık bir şeyler düzelsin, iyileşsin, senin de bir şeyler yapman lazım, senin de bir adım atman lazım artık diyorsanız, beklediğiniz varsa, beklentileriniz varsa bunları söyleyeceksiniz. Bazılarınız da söylemişse arkadaşlar son kez konuşacaksınız. Yani son şans, şanslar veriliyor sanki partnerlere ya da sevdiğiniz kişiye. Yani bunu hepiniz için uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Bu tabii ki kolektif bir açılım olduğu için hani son şansı vereceksiniz sanki sevdiğiniz insana ama o da bunu değerlendirecek. Yani o bunu değerlendirecek hem de e, sizin sevginizi tekrar e, kazanacak bu insan. Bir şekilde hayatınız, aşk hayatınızda yoluna girecek arkadaşlar. Gayet mutlu görünüyorsunuz. Kavuşma, barışma, iletişim, uzun süredir görüşmediğiniz bir partnerse ya da sevdiğiniz bir insansa bir görüşme olacak. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.